Merhaba arkadaşlar, 17 Mart Pazar günündeyiz. Sabaha karşı, yani cumartesi gecesine pazara bağlayan gece yarısından sonra sabaha karşı 4 sularında Ay Aslan Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Ay Aslan Burcu'nda ilerlerken yetenek ve becerilerimizle ön planda olmak, başarılarımızla takdir görmek, alkışlanmak arzusunda oluruz. Biraz daha cömert ve böyle hani biraz daha duygusal ego arayışımız ön plana çıkabilir. Burada Ay Aslan Burcu'na geçer geçmez Uranüs de Boğa Burcu'nda ya, aralarında stresli bir etkileşim var arkadaşlar. Dolayısıyla duygusal anlamda iniş çıkışlı bir süre zarfını ve hani tatsız sürprizleri belki destekleyecek bir etki olabilir bu. Ama hani gece geç bir vakit olduğu için nispeten hepimiz uyuyor oluruz diye düşünüyorum. Pazar sabahı çünkü zaten. Ama hani rüyalarda belki biraz daha stresli ve böyle gelgitli bir süreç yaşayabiliriz diye düşünüyorum. Öte yandan Ay Aslan Burcu'nda ilerlediği zamanlarda biraz daha duygusal anlamda lüks ve pahalı eşyalara ilgimiz artabilir. Biraz daha böyle hani kendimizi, böyle o egolarımızı ön plana çıkartacağımız, kendimizi öveceğimiz bir takım konu ve gündemleri sık sık ortaya koymak isteyebiliriz diye tahmin ediyorum. Liderlik özelliklerimizi de etkili bir şekilde ortaya koymamız için güzel bir zamandayız. Sabah 6.30 sularında Ay ve Şiron arasında pozitif bir etkileşim var arkadaşlar. Bu güzel. Ay ve Şiron arasındaki pozitif etkileşimler nispeten bizim duygusal anlamda yaralandığımız ve şifaya ihtiyaç duyduğumuz konularda arzu etmiş olduğumuz, beklediğimiz o manevi huzuru elde edebileceğimiz bir süre zarfını işaret eder. En azından Ay-Uranüs arasındaki stresli etkileşimin Şiron'la tatlıya bağlanması bence çok güzel bir etki. Pazara başlarken hani en azından böyle de biraz daha rahat ve huzurlu bir duygu durumuyla ilerleyebileceğimizi gösteriyor. Ayın zaten gün içerisinde başka bir etkileşimi yok. Son etkileşim Şiron'la pozitif yönde gerçekleştiği için bu güzel etkinin, bu duygusal huzur durumunun tüm güne yayılacağını tahmin ediyorum. Şimdiden hepinize harika bir pazar diliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.